Ben Nurullah Can, Rap'in İsyan, yıl iki bin yirmi bir, Stüdyo kırk altı, Kahramanmaraş burası. Ben her zaman bu mekandayım. Allah'ım, Allah'ım yardım eyle. Bir güzele gönül verdim be. Bir güzele gönül verdim ben. Yine yazdım. Allah'ım yardım eyle, bir güzele gönül verdim. Ben nasıl onu sevmişim. Yine düştüm ben de anne. Annem dedi ki bana oğlum sevme sevme be. Annemin sözünü lan dinlemedim ben de. Yine yazıyorum saat on ikide. Yine söyledim bugün, yine derler bende. Yine yazıyorum lan her günümde bende. Yine özledim, yine sevmedim ki, yine acılar çektim ben bugünümde. Olmuyor anneciğim nasıl sevdiğimi sen bilseydin işte, çekmezdi benden. Yine yazıyorum ben, anlatıyorum işte. Yine bir güzel alan, gönül vermişim ben de. Yine yine yazdım ben bu cümlemde, yine söyledim. Yine.